Neyi alaydın? Elbiseyi. Tamam.
Valla bugün çok mutluyuz. Çok şükür diyoruz. Bugün Bismillah dedik. İlk olarak Tokat'ta başvuru yapan üyelerimizden beş tanesi seçildi. Ayın sonuna kadar inşallah geri kalan başvuru yapan, şartlara uyan esnaflarımız da Koop Bakkal'la tanışacak. Tanışmanın en güzel tarafı artık mahalle sakinlerimiz ayaklarının dibindeki devamlı ışıkları yanan, mahallenin emini güvenili olan esnaftan kaliteli ürünleri uygun fiyat alacak. Malumunuz piyasa bayağı pahalandı, enflasyon bayağı yükseldi ama aradaki uçurum olan bazı fiyatlar var. Bunlar artık dengelenmiş olacak. Bu sayede de burada da her zaman için mihenk taşı olan esnafımız devreye girmiş olacak. Fiyatlar, enflasyon ona göre abartılı fiyatlar ortadan kalkmış olacak. Bu da bizim için de, ülkemiz için de, mahalle sakinimiz için de çok sevindirici bir olay oldu. Bakkallardan, e, esnafımızdan bayağı bir talebimiz oldu. Belirli şartlar vardı. Bu kritere ilk etapta uyulması gereken şartlar vardı. yetmiş beş yüz elli metrekare olması, beş yıl süreyle esnaflık yapmış olması gerekiyorlardı. Raf sistemi, internet ağı. Bunları bu şartları oluşturan esnaflarımız ve şartları tanıyanlar bu şekilde seçilmiş oluyor.
Devletimiz bir çalışma yapmayı düşündü. Gıdadaki zamları durdurmak için. Biz de hani sorgusuz sualsiz de devletimizin yanında olmayı düşündük. Yardımcı olmaya çalışacağız. Yani inşallah iyi olur. Çalışma amacına varır. Öyle.